Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar bugün iki tane tırımız var bizlerle. Bir canavar tekerlekli Şimşek McQueen'imize binelim. Yavaş yavaş gidelim, yolda ben size anlatacağım. Evet çocuklar, bugün iki arkadaşımızın istediği Volvo ve Mercedes Actros tırımız var. İkisi de gerçekten birbirinden güzel tırlar. Hem onları size göstereceğim çocuklar. İçini dışını güzelce tanıtacağım size. Daha sonra onu test yapmayacağız çocuklar. Farklı bir şey yapacağız. Şimdi size göstereceğim ne yapacağımızı. Önce bir bölgemize gidelim. Çocuklar şöyle bir şey var yapacağız. 4 büyük takımımızın dorselerini hazırladım sizin için. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon'u da ekledim çocuklar. 4 büyük takım olsun diye, 4 tane olsun diye. Onların dorselerini hazırladım. Tırlarımızla süper kahramanlarımız istediği takımın dorsesini alacak ve belli noktalarımız var. Oralara teslim edeceğiz tırlarımızı, dorselerimizi. Ve örümceğe araba taşıma tırı var çocuklar. Onu taşıttıracağım. Diğer süper kahramanlarımız ise, evet geldik bu arada bölgemize. Bir şimşeği şuraya park edelim. Ya da şuraya park edelim çocuklar. Evet. Şimdi yine anlatacağım size. Vay. Mükemmel bir şey çocuklar burası. Evet şimdi süper kahramanlarımızın yanına gidelim çocuklar. Evet. Vay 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 vay. İşte buradalar çocuklar. Steve, Demir Adam, Hulk, Batman. Evet çocuklar. Şimdi evet çocuklar, gördüğünüz gibi örümcek biraz tanıttı. Şimdi isterseniz ben size şöyle bir dorselerimizi göstereyim çocuklar. Evet. İlk başta araba taşıma tırımız var. Daha sonra Fenerbahçeli dorsemiz var. Beşiktaşlı, Trabzonlu ve en sonunda Galatasaray dorsemiz var çocuklar. Şimdi süper kahramanlarımız bu dorselerden istediğini alıp tırına yükleyip belli noktalara teslim edecek. Hem gezinti yapacağız hem tırımızı tanıyacağız çocuklar. Bir de gelin tırımızı göstereyim size çocuklar. Gelin bakalım. Evet çocuklar. İlk baştaki tırımız Mercedes Actros. İkinci sırada Volvo. Yine Mercedes, Volvo diye sıraladım sizler için. İki tırımızı bugün göreceğiz. İki tırımız da gerçekten birbirinden güzel. Muhteşem bir görünümleri var. Gerçekten son model hepsi. Mükemmel gözüküyor çocuklar. İsterseniz bir de gelin içine bakalım mı? Önce Mercedes'in bakalım çocuklar. Of, içi çok büyük çocuklar. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Yine dijital ekranımız, göstergelerimiz, direksiyonumuz, her şey dört dörtlük çocuklar. Gelin bir de Volvo'nun içine bakalım, ne dersiniz? Evet çocuklar, şimdi Volvo'ylayız. Yine içi de muhteşem. Arkada yatak bölümü var çocuklar. Yine direksiyonumuz mükemmel gözüküyor.
Krem siyah renkte. Gerçekten harika bir görünüm var Volvo'nun da. İsterseniz çocuklar ilk kim başlasın? İlk isterseniz çocuklar şu araba tırın araba şeyini, trailerını yani dorsesini şuradan çıkaralım. Hem takımlarımız daha güzel gözüksün. İlk örümcek başlasın çocuklar. Şimdi örümcek o zaman ilk olarak hangi tır alsın çocuklar sizce? Bakalım bakalım. Kırmızı tır alsın çocuklar. Bin bakalım dostum. Evet, kırmızı yani Volvo çocuklar. Şuna bakın. Gerçekten mükemmel. Şimdi herkes dorsesini alıp istediği bölgeye belli noktalara bırakacak çocuklar. Evet. Önce şimdi örümcek yaklaşıyor. Gel dostum, gel gel gel. Oo, işte aldık. 4 tane mükemmel barajımız var çocuklar. Şimdi bunu örümcek teslim edecek belli bir noktaya. Daha sonra diğer süper kahramanlarımızla beraber çocuklar. Onlar da 4 büyük takımımızın dorselerini belli bölgelere teslim edecek. Hem aracımızın bir kullanımına bakacağız. Hem de bir değişiklik olsun çocuklar. Evet. Şimdi devam ediyor örümcek. Gerçekten mükemmel bir tır çocuklar. Ve araçlarımız da çok kıymetli bir araçlar. O yüzden zarar vermememiz lazım çocuklar. Buradan sola mı dönüyorduk? Evet, polis de orada <laughs> radar kontrol yapıyor sanırım çocuklar. Evet. Şimdi buradan devam ediyoruz çocuklar. O fena gidiyor gerçekten bu araç çocuklar. Devam et bakalım dostum. Evet, ilerideki markete bırakacağız çocuklar. Oradan sahipleri alması gerekiyor bunu. Evet, sol tarafta marketimiz. Alışveriş merkezi büyük. Sola dön bakalım örümcek. Evet çocuklar, sola döndük. Şimdi burası nakliye bölümünün bulunduğu bölge. Şimdi şuraya geri geri yanaşacağız. Umarım güzel bir yanaşma yaparız. Hadi bakalım. Evet çocuklar, bunun sürmesi zor çocuklar. Gerçekten geri geri gitmek çok zordur tırlarda. Şöyle biraz gidelim. Evet dostum, gel bakalım. Gel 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 gel. Evet, az daha gelmelisin dostum. Evet, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet, böyle yeterli. Evet çocuklar, dorsemizi bıraktık. Örümceği de şurada biraz dinlenmeye alsın. Çok yoruldu çünkü. Burada araç sahipleri araçlarını alacak. Biz diğer süper kahramanımızın yanına gidelim. Evet çocuklar, şimdi Steve'le beraberiz. Steve hangi aracı alsın sizce? Bakalım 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 bakalım. Steve'e beyaz araç yakışır çocuklar. Binsin bakalım Steve. Evet çocuklar, şimdi devam edelim. Steve'le beraber bir tane yine şeyimizi konuşamadım da çocuklar. Hangi takımımızı taşısak? Steve'e ben çocuklar Beşiktaş'ı veriyorum. Gerçekten Beşiktaş çok yakışacak Steve'e. Beyaz tırımıza. Gerçekten güzel olacak çocuklar. Al bakalım dostum dorseni. Evet. Beşiktaş'ta dorsemizle Steve yola çıktı çocuklar şu an.
Evet, şimdi uygun bir yere götüreceğiz tırımızı. Gerçekten muhteşem gözüküyor tırımız çocuklar. Dorsemiz de gerçekten harika. Şimdi buradan devam ediyoruz çocuklar. Buradan da devam ediyoruz. Mesafelerimiz çok uzak değil çocuklar zaten. Evet, buradan düz devam ediyoruz. Sol tarafta ileride bir bölgemiz var. Oraya bırakmamız gerekiyor. Allah, deviriyorduk çocuklar az kalsın. Oo, yine deviriyorduk. Fena. Dönüşleri çok iyi ama çocuklar. Arkadaki yükümüz ağır olduğu için içinde formalar, basket topları, futbol topları, takımla ilgili formalar falan var çocuklar. Giysiler falan var. Biraz ağır mı bastı, ne oldu anlamadım. Evet, buradan devam ediyoruz sahil boyunca. Şimdi buradan biraz yola çıkacağız çocuklar. İleride teslim etmemiz gereken bir nokta var ama tırımızı devirebiliriz gibi. Çok fena gidiyor Volvo çocuklar. Şu an Volvo'dayız. Şu an devam ediyoruz. Aracımızı çok kötü yere soktuk çocuklar ya. Güzelim aracı taşlı topraklı yollara soktuk. Gerçekten çok kötü. Evet çocuklar, şimdi şurada park etmemiz nokta burası çocuklar. Burası nakliye bölümü. Buradan diğer araçlar diğer şehirlere teslim alacak. Biz buraya güzelce bir park etmemiz lazım şu an aracımızı. Gel bakalım dostum. Senden güzel bir performans bekliyorum şu an. Bir tur daha dönelim çocuklar. Evet. Şimdi şuraya nereye bırakalım çocuklar sizce? Yolun ortasına bırakmayalım. Şuraya güzel bir park edelim şu aracımızı. Evet şimdi. Evet, suyu da patlattık bu arada. Evet çocuklar, burası gayet uygun. Dorsemizi bırakalım. Evet, süperdi bu. Steve de şöyle park edelim çocuklar. Biraz burada vakit geçirsin. Yoruldu çünkü. Evet, Beşiktaş dorsemiz de orada. Sahipleri alacak onu birazdan çocuklar. Biz diğer kahramanımızın yanına gidelim. Evet çocuklar, şimdi Batman'liyiz. Batman'e ben çocuklar siyah aracı veriyorum. Bin bakalım dostum. Evet çocuklar, şimdi Batman'le hangi dorseyi taşıyalım çocuklar sizce? Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray. Ben Batman'e Trabzon'u veriyorum çocuklar. Evet, Trabzon dorsesi. Al bakalım dostum dorseni. Evet, mükemmelsin. Evet çocuklar, yolumuz başladı. Şimdi yolculuğu çıkıyoruz. Evet, şuradan sol taraftan devam edeceğiz çocuklar. Tırımız gerçekten çok güzel ve Trabzonspor dorsemiz de gerçekten mükemmel gözüküyor çocuklar. Şimdi ileriden sağa dönüş yapacağız çocuklar. Aman ooo. Actros'un frenlemesini gördük bu arada çocuklar. Hem test yapıyoruz dediğim gibi, hem de gezinti yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar isterseniz devamı gelir çocuklar. Evet, orada da sanırım yok. Radar değilmiş. Buradan devam ediyoruz çocuklar. Aracımızın hızına bakın çocuklar. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Uf, şuna bakın. Ama böyle hızlı gidersek dorseyi devirebiliriz. Çok kötü sonuçlar olur. İçindeki malzemeler giderse çok feci olur çocuklar. Daha devam ediyoruz. Yolumuz biraz daha var çocuklar. Evet, şimdi ana yola geldik. Buradan dönüş noktamız sol tarafa doğru döneceğiz çocuklar.
Evet, şuradan dönüyoruz. Evet, mükemmel Trabzonspor dorsesi. Oo, tahtalara çarptık. <laughs> Ama olsun. Sıkıntı yok. Bu tır zaten. Buna hiçbir şey olmaz. Şunun görünüşüne bakın. Batman de gayet iyi sürüyor değil mi çocuklar? Siz hangi süper kahramanımızı beğendiğinizi lütfen yazmayı unutmayın. Ayrıca dorselerimizi beğendiniz mi? Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Evet, Trabzonspor dorsemizle gidiyoruz çocuklar şu an. Teslim etmemiz gereken nokta biraz daha var. Hem biraz gezinti yapmış olacağız. Yakın mesafelere bırakırsak aracımızı pek tanıyamayız, kullanamayız zaten. Biraz ileride ama çok uzak değil. Ama çok hızlı gidiyoruz çocuklar şu an. Hani dönerken vallahi uçururuz bu dorseyi. İçinde değerli malzemelerimiz var. Yine Trabzonspor'a ait lisanslı formalar, toplar, basketbol topları. Evet, şimdi sol tarafa bir ufak bir dönüşümüz var. Virajımız, evet, güzelsin Batman. Gerçekten harika gidiyorsun dostum. Evet çocuklar, yaklaştık. Şurada bir yerde olması lazım. Ya da bir aşağıda mıydı? Evet çocuklar, işte burası. Evet. Burada hamburger, pizza vesaire satan bir yer var. Buraya şimdi tırın burada satışı yapılacak. Formaları falan burada satmaya çalışacaklar sahipleri. Biz biraz daha gelelim. Evet, çok güzel park ediyor değil mi çocuklar Batman. Oo, mükemmelsin dostum. Gerçekten. Şuraya arabanın önüne park edelim çocuklar. Evet. Evet, işte bu. Gerçekten harika çocuklar. Trabzonspor. Evet. Dorsemizi indirmeyelim. Burada biraz Batman hamburger, meyve suyu falan alacak. İhtiyaçlarını giderecek. Biz o arada diğer süper kahramanımızın yanına gidelim çocuklar. Evet çocuklar, şimdi kimleyiz bakın bakalım. Hulk'layız. Evet, Hulk'a ben hangi aracı veriyorum biliyor musunuz? Hulk'a. Hangi aracı versem? Hulk'a mavi veriyorum çocuklar. Çünkü Hulk'a Fenerbahçe dorsesini taşıtacağım. Evet. Hulk'a Fenerbahçeli dorseyi taşıtacağım. Evet, görüyorsunuz Alex'in resmi var. Fenerbahçeliler iyi bilir. Geri gel bakalım dostum. Evet evet, biraz daha, biraz daha gelmelisin. Evet, dorseyi de aldık çocuklar şu an. Evet, devam ediyoruz. Fenerbahçe dorsemiz gerçekten mükemmel gözüküyor ya çocuklar. Vallahi harika olmuş. Mavi tırımızla beraber Hulk taşıyor. Daha sonra Demir Adam Galatasaray dorsesini taşıyacak. Gerçekten güzel bir yolculuk olacak. Bakalım Hulk neler yapacak çocuklar. Biz bir şehrimize doğru ilerleyelim çocuklar hemen. Evet çocuklar, şehrimize geldik. Burada biz taşıma işlemlerini yapacağız. Bir mağazamız var. Mağazamıza teslim edeceğiz Fenerbahçe formalarımızı, toplarımızı. Onlar oradan indirecek ustalar falan. Biz önce dorsemizi götüreceğiz. Biraz dolanalım hem şehrimizde. Gerçekten mükemmel bir tırımız var. Ve dorsemiz de gerçekten mükemmel çocuklar. Devam ediyoruz şu an. Henüz ulaşmadık bölgemize. Evet. Böyle düz devam edeceğiz. Vay be. Gerçekten Actros mükemmel bir görünümü var çocuklar. Dorsemizle beraber çok yakıştılar mavi tırımız. Şu an devam ediyoruz. Evet, buradan devam edeceğiz çocuklar. Çok güzel. Gerçekten harika. Hulk da bayağı iyi sürüyor çocuklar Fenerbahçe dorsesini. Vallahi mükemmel.
Evet. Şimdi çocuklar. Neredeydi? Sanırım şurada bir yerde nakliye bölümü vardı, depo. Depoya teslim etmemiz gerekiyor tırımızı. Dorseyi vereceğiz. Onlar orada halledecek artık, işlerine bakacaklar. Biraz daha devam etmemiz gerekiyor sanırım. Şuralarda bir yerde olması lazım çocuklar. Neredeydi? Neredeydi çocuklar? Evet. Biraz daha devam edeceğiz. Biraz daha, biraz daha karıştırmayalım yolları. Evet çocuklar. Şu bölgeye evet geldik. Şuraya araya bırakmamız lazım çocuklar tırımızı, dorsemizi. Evet. Hadi bakalım dostum Hulk. Güzel bir giriş bekliyorum senden oraya. Evet çocuklar. Şu an Hulk aracı kötü girecek. Duvara çarpacak. Evet şöyle devam edelim bakalım. Devam et dostum. Devam et. Devam et. Devam et. <laughs> Evet çocuklar. Hulk bayağı iyi şu an. Gerçekten bayağı iyi gidiyor. Vallahi park etti. Dorsemizi bırakalım çocuklar. Fenerbahçe tırımız burada kalsın. Onun işlemi yapılacak. Arabayı da şuraya park edelim tırımızı. Hulk biraz gezintiye çıksın burada. O arada da Demir Adam kaldı sanırım. Evet, Demir Adam'la beraber diğer dorsemizin taşıma işlemini yapalım çocuklar. Evet çocuklar, şimdi Demir Adam'layız. Şimdi Demir Adam sarı tırla ne yapacak? Sarı Volvo'muzla Galatasaraylı dorsemizi taşıyacak. Bakalım neler olacak, göreceğiz çocuklar. Evet, şimdi geldik dorsemizin yanına. Dorsemizi alalım. Evet, bu da Hacı'nın resmi var. Galatasaray'ın efsane futbolcularından biri Hacı. Evet çocuklar, şu an devam ediyor tırımız. Bunu da uygun yere bırakacağız. Belli noktamız var çocuklar. Oraya götürmemiz gerekiyor. Evet, sipariş var çünkü. Buradan çıkıyoruz. Hangi süper kahramanımız daha iyi tır sürüyor çocuklar? Onu yazmayı lütfen unutmayın. Evet, devam ediyoruz. Aman tır gelmedi. Vallahi çarpar çocuklar bize. Yine buradan sol tarafa dönüyoruz çocuklar. Yolculuğumuz buradan devam edecek bu şekilde. Evet, dorsemiz de gerçekten güzel olmuş çocuklar. Ben bayağı beğendim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Steve de buralarda bir yere zaten vermişti. Trabzonspor'du sanırım değil mi? Trabzonspor dorsesini ya da Beşiktaş olabilir. Unuttum şu an. Evet. Çok hızlı gidiyor çocuklar. Vallahi Volvo'nun hızına bakın. Şu an bir çarpsak var ya, gitti yani her taraf. Oo, fena gidiyor. Vallahi fena gidiyor çocuklar. Aman aman deviriyorduk. Vallahi deviriyorduk çocuklar. Şu an daha devam ediyor. Yolculuğumuz bitmedi henüz. Evet ama o köprüye çarpıyorduk. Vallahi sıyırdı çocuklar. Sıyırdık yani. Evet, şu an devam ediyor yolculuğumuz çocuklar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Dorselerimizi, tırımızı, süper kahramanlarımızı hepsini beğenin çocuklar. Evet, devam ediyor hala. Buradan devam edeceğiz. Burası biraz kasaba. Biraz daha şehir noktalarına yaklaşalım çocuklar. Teslim noktamız oralarda. Evet, şu an devam ediyor yolculuğumuz ama tırımız çok güzelmiş çocuklar ya. Vallahi ben tırımızı çok beğendim. Volvo ve Actros gerçekten mükemmel. Zaten iki arkadaşımız istemişti.
Onlar için ekledim bunu. İsteklerinizi yapmaya devam ediyorum çocuklar. Zaten bayağı bir bitti istekleriniz. Yeni yeni isteklerinize başlıyorum. Güzel oluyor. Yapamadığım bazıları var ama onlarda modu yok çünkü. Mod olmayanları yapamıyorum maalesef. Evet. <laughs> Vallahi mükemmel gidiyor şu an tırımız. Burada bir tır var çocuklar. Tır diyorum, dorse var. Evet, şimdi sanırım yaklaştık çocuklar. Şuradan mı girmemiz gerekiyordu ama buradan giremeyiz çünkü dorsemiz sığmaz. Acaba büyük kapısı var mıydı buranın? Evet çocuklar, burası bölgemiz. Zengin bir ailenin bölgesi, villası, malikanesi artık ne derseniz. Şimdi buraya teslimini yapacağız tırımızın. Evet, şöyle ben bir gideceğim sol tarafa doğru. Bakalım demir adam çarpmadan bırakabilecek mi buraya? Evet çocuklar, gerçekten muhteşemdi. Şimdi dorsemizi bırakalım buraya. Evet, Galatasaray dorsemizi buraya bıraktık çocuklar. Şimdi demir adam da şuraya biraz park etsin. Evet, burada havuz falan var. Biraz burada eğlenmesi gerekiyor. Çünkü çok yoruldu gerçekten. Evet, şöyle iyidir sanırım. Burada tırımız da burada beklesin çocuklar. Demir adam in bakalım dostum. Evet çocuklar, videomuz bitti. Volvo'yu ve Mercedes Actros'u gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir tırlarımızı, dorselerimizi. Hangi süper kahramanımızı beğendiniz lütfen yazmayı unutmayın çocuklar. Videomuz bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.